Merhaba can dostlar. Şimdi 1.6 E-Torq aracımda 30 kilometrelik bir yola gideceğim. Çok kısa mesafeler kullanmıştım. Şimdi şu mesafemizi bir sıfırlayalım. Şöyle uzun 5450 kilometredeki yakıt ortalamasına bakarsanız şehir içi şehirler arası karışık 7.2 litre gösteriyor. Şimdi bir de 30 kilometredeki yakıt durumuna birlikte bakalım ve inceleyelim. Evet, yenice aracımı LPG'ye de aldım. Yolculuğumuzun 8. kilometresindeyiz. Şu an 8 kilometre direkt uzun yolda, 100 kilometrede 5.7 litre olarak görünüyor. Haydi devam edelim. Şimdi yolumuzu tamamladık. Baktığımızda 33 kilometrede 5.5 litre olarak gösteriyor ortalama yakıt tüketimini. LPG'de düşündüğünüzde daha da ekonomik hale geliyor. 1.6 e-Torque'un 30 kilometredeki ortalaması şehir dışı olarak bu şekildeydi. Teşekkürler arkadaşlar.